İyi akşamlar balım benim, yerim seni.
Ye beni dayı. Bir dakika. Hazır mısın bunun için?
Evet. Reis bunları nereden aldı?
Kanka bunun için hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
İşte abi dur sakin ya, bu, bu ne ya? Tekte geçelim bence. Oha mu? Oha ama yani. Tamam ho ho tamam. Ah ah ah. Bunlardan çok çektik zamanında. Ama bunlar arkadan sokunca bir şey yapmıyordu. Bak. Hadi sokun. Ne oldu? Sokamıyor musun? Oh! Oh, oh, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Tamam tamam tamam. Ve... Ah! Evleneceğim kişiyle tanıştıracağım. Hazır mısınız? Bugüne kadar hiç görmediğiniz sevgilimle sizi tanıştıracağım. Karşınızda! Nasıl ya gel buraya. Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Eren'in manitasıyım. Pizzayla aldattı beni.
Hain! Vatan haini!
Teyze dedikodu üzerine master yapmış. Sıçmıklı birdir. Muhittin Eren Baba'nın gururu. Allah! Oha, hareketi gördün mü? Çok güzel olmuş. Eren Baba kalp. Ne oluyor lan? O kalp nakli yapmaca case mi? Bak şu şekil, şu şekil kanka, şu şekil, şu şekil kanka. Oh kafam gitti. Bak oyunun bug'ını buldum gençler. Ha oha <laughs> direkt öldüm. Al sana oyunun bug'ını.
No, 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 no.
Hadi hadi yakalayın harpunlar. Ne oldu kardeş koma?
Şey diyor mu, kafama sıkacağım.
Sık lan! Sık lan! Sık lan!
Abam sen fake misin?
Eva F ikiz kar ya. Bak şimdi tıpatıp sen olacağım.
Buna yakın, yakın.
Merhaba.
Bak teklif var, ısrar yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burnunu açayım. Burnunu açayım. Burnunu açayım.
Güzellik.
Merhaba yahucuklu. Senin var ya oğlum.
Seni görmeyi tercih ederdim.
Bize mi yürüyorsun lan? Dur. Dur abi. Dur abi. Dur abi. Dur abi. Dur. Tamam. Tamam. Başlarım lan böyle. Nasıl? F B I open up! Evde mi? Ah! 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 Ya ben senin var ya anneni yapan oyun var ya. Ah! Ah! Hayır ya. Ya. Ha! Süper abi süper. Ah! Ya. Ananı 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 sikeyim, burada yapıyorum ya.